Çarşıya gideceğim arkadaşlar, hazırlanıp çıkıyorum ben. Ya Ferhanti aynı mı diyorum?
Hı?
Şöyle peyniri kestim arkadaşlar. Bu keçi peynirini kestim tuzla. Tuzlu suya koydum. Sıcak su mayasını alsın diye böyle koydum. Bak sıcak suya tam koysam herhalde kaşar olacak. Şöyle sündüğünü de göstereyim. Sünüyor. Ben bunu tuzlu su, ondan sonra sıcak su böyle hem mayasını alsın diye koydum. Güzel şöyle delik delik olmuştu. O delik delik olan yerlerde geçsin diye. Kışlık peynir arkadaşlar bu. Çocuklar için şöyle göstereyim bak. Çok güzel tadı var. Daha dün getirdim. Şöyle sarı suyu da çıkıyor bak. Bu böyle biraz beklesin su soğuyana kadar. Ondan sonra bunu ezeceğim. Şöyle küçük parçacıklara yapacağım. Olursa. Ondan sonra da tuzlayıp tuzlayacağım arkadaşlar. Basacağım bir şeye, bidona. Şöyle uzaktan da göstereyim. Şu bu an şu anda su var içinde. üç kiloydu bu. üç kilo peynirimiz var arkadaşlar. Bunu ezip bastığımda da göstereyim şöyle böyle.
Anne buraya niye böyle bir şey yaptın? Her taraf açtı.
Şöyle arkadaşlar, yapabilirsem bunu kaşar peynir yapacağım. Bak sünüyor. Kaynayacak bu biraz daha. Tuz attım. Normal su döktüm. Tüpümün altında açtım şöyle. Bak bazı yerler şöyle sünüyor. Bunu kaşar peyniri için yapacağım. Bakayım. Kaşar peyniri nasıl olacak? Gösteremiyorum ki. Şöyle sünüyorlar.
Bu alttan kaynadık sıra sünüyor arkadaşlar. Siz de şöyle süt gibi oldu. Tuz da koydum içine bunun. Tuz, su. Şöyle sıcak su. Üstten de ekledim. Alttan da kaynıyor. Yani daha kaynamadı da çok sıcak oldu yani. Şöyle peynirler sünene kadar. Bunu kare kare yapamazsam da yuvarlak yuvarlak yapacağım. İnşallah. Ne yapıyorsun Muhammed? Limonata.
Evet.
Nesi koydun içine?
Limon, şeker.
Ha, sonra da karıştırıyorum. Şöyle sucuğumuz var arkadaşlar. Tost yaplar arkadaşlar. Tost yapacağım. Bugün yemek hazırlayamadım. Sadece iki, iki kişiyiz. Küçük oğlanla ikimiz varız. Onun için de kendimize bir tost yapacağız. Şöyle. Peynir yapmıştım. Onun size şeyini göstereyim arkadaşlar. Nasıl diyeyim. Ee, kaşar olarak yapacaktım. Acele işim çıktı. Onun için de size onu gösteremedim. Çünkü soğumadan yapmam lazımdı. İşim çıkınca da gitti. Gittiğimde de gel iki saat falan geçti. Markete gitmiştim alışverişe. Orada, orada video falan çekmedim. Belki izin verirler, belki vermezler diye orada öyle bir şey yapmadım arkadaşlar. Şöyle sucuğumu doğrayayım. Küçük oğlanla ikimiz bir tost yapacağız kısadan. Bugün yemeğimiz bu. Yeşil fasulyemiz var ama yemeyeceğiz. Yemek istemiyoruz yani şu anda. Burası da çok sıcak.
Bu bize yetiyor. Şöyle peynirimizi keselim. Şöyle tersime oldu ama videoda öte tarafta karanlık çıkıyor arkadaşlar. Onun için bu tarafa yaptım. Şöyle. Şöyle doğradım.
Buna peynir koyacağım. Çünkü çocuk peynir istemiyor. Şöyle çaylarımı döküyorum arkadaşlar. Biz şimdi bunları yiyeceğiz. Oğluşumla. Bize afiyet olsun. Size de bay bay arkadaşlar. Bir başka vloglarda görüşmek dileğiyle. Şöyle peyniri kestim arkadaşlar. Bu keçi peynirini kestim tuzla. Tuzlu suya koydum. Sıcak su mayasını alsın diye böyle koydum. Bak sıcak suya tam koysam herhalde kaşar olacak. Şöyle sündüğünü de göstereyim. Sünüyor.
Ben bunu tuzlu su, ondan sonra sıcak su böyle hem mayasını alsın diye koydum. Güzel şöyle delik delik olmuştu. O delik delik olan yerlerde geçsin diye. Kışlık peynir arkadaşlar bu. Çocuklar için şöyle göstereyim bak. Çok güzel tadı var. Daha dün getirdim. Şöyle sarı suyu da çıkıyor bak. Bu böyle biraz beklesin su soğuyana kadar. Ondan sonra bunu ezeceğim. Şöyle küçük parçacıklara yapacağım. Olursa. Ondan sonra da tuzlayıp tuzlayacağım arkadaşlar. Basacağım bir şeye, bidona. Şöyle uzaktan da göstereyim. Şu bu an şu anda su var içinde. üç kiloydu bu. üç kilo peynirimiz var arkadaşlar. Bunu ezip bastığımda da göstereyim şöyle böyle.
Anne buraya niye böyle bir şey yaptın? Her taraf açtı.
Şöyle arkadaşlar, yapabilirsem bunu kaşar peyniri yapacağım. Bak, sünüyor. Kaynayacak bu biraz daha. Tuz attım. Normal su döktüm. Tüpümün altında açtım şöyle. Bak bazı yerler şöyle sünüyor. Bunu kaşar peyniri için yapacağım. Bakayım. Kaşar peyniri nasıl olacak? Gösteremiyorum ki. Şöyle sünüyorlar. Bu alttan kaynadık sıra sünüyor arkadaşlar. Siz de şöyle süt gibi oldu. Tuz da koydum içine bunun. Tuz, su. Şöyle sıcak su. Üstten de ekledim. Alttan da kaynıyor. Yani daha kaynamadı da çok sıcak oldu yani şöyle peynirler sünene kadar. Bunu kare kare yapamazsam da yuvarlak yuvarlak yapacağım. İnşallah. Çarşıya gideceğim arkadaşlar, hazırlanıp çıkıyorum ben.
Ya Ferhanti aynı mı diyorsun?
Hı?
Ne yapıyorsun Muhammed? Limonata.
Evet.
Nesi koydun içine?
Limon, şeker.
Ha, sonra da karıştırıyorum. Şöyle sucuğumuz var arkadaşlar. Tost yaplar arkadaşlar. Tost yapacağım. Bugün yemek hazırlayamadım. Sadece iki, iki kişiyiz. Küçük oğlanla ikimiz varız. Onun için de kendimize bir tost yapacağız. Şöyle. Peynir yapmıştım. Onun size şeyini göstereyim arkadaşlar. Nasıl diyeyim. Ee, kaşar olarak yapacaktım. Acele işim çıktı. Onun için de size onu gösteremedim. Çünkü soğumadan yapmam lazımdı. İşim çıkınca da gitti. Gittiğimde de gel iki saat falan geçti. Markete gitmiştim alışverişe. Orada, orada video falan çekmedim. Belki izin verirler, belki vermezler diye orada öyle bir şey yapmadım arkadaşlar. Şöyle sucuğumu doğrayayım. Küçük oğlanla ikimiz bir tost yapacağız kısadan. Bugün yemeğimiz bu. Yeşil fasulyemiz var ama yemeyeceğiz. Yemek istemiyoruz yani şu anda. Burası da çok sıcak. Bu bize yetiyor. Şöyle peynirimizi keselim.
Şöyle tersine oldu ama videoda öte tarafta karanlık çıkıyor arkadaşlar. Onun için bu tarafa yaptım. Şöyle. Şöyle doğradım. Buna peynir koyacağım. Çünkü çocuk peynir istemiyor.
Şöyle çaylarımı döküyorum arkadaşlar. Biz şimdi bunları yiyeceğiz. Oğluşumla. Bize afiyet olsun. Size de bay bay arkadaşlar. Bir başka vloglarda görüşmek dileğiyle.